Evet, tavuklarımızı ince ince doğradık. Bugün karavanda en kolay ne yemekler yapılır ona bakacağız. Sizlerle tantuni yapacağız bugün. Şimdi ilk olarak tavuklarımızı minik minik doğruyoruz.
Evet.
Evet, tavuk, tavuklarımızı tenceremize aldık.
Tavukları.
Aslında bu tavuklar olgun pilicin lezzetli tavukları olsaydı bizim için çok daha iyi olurdu ama buralarda maalesef bulamıyoruz onu.
Evet, olgun piliçi buralarda çok arıyoruz. Tanju abi, buralara da bekliyoruz seni. Açıl, Ege'ye açıl biraz.
Şimdi biraz su ilave edeceğiz. Evet, pişmeye bırakıyoruz şimdi tavuklarımızı. Tamam. Kapağını. Evet, tavuklarımız haşlandı. Şimdi içerisine biraz zeytinyağı döküyoruz. Sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Toz biberimiz, bolca toz biberimiz, karabiberimiz, çok az kajunumuz ve kekiğimiz, olmazsa olmazımız dağ kekiği ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Biraz daha toz bibere ihtiyacımız var. Evet. Güzelce tavuğun suyuna batırıyoruz. Sonra çıkartıyoruz. Evet, koyduk. Şimdi biraz yerimiz çok müsait olmadığı için evet, soğanımızı da yanına ilave ediyoruz. Biraz da domates. Bunları da Ali Bey doğradı bize. Evet, güzelce dürüm yapıyoruz şimdi.
Tamamdır. Tabağımız da burada. Evet. Afiyet olsun Ali Bey.